Söyleyeyim, hattasını söyleyeyim. Zaman zaman Firavun Musa Aleyhisselam'dan şüpheleniyordu. Niye şüpheleniyordu? Çocuk oynuyor ya böyle, hani bizler de evlerde çocuklarımızı kucağımıza aldığımızdan çocuk böyle suratımıza vurur, sakalımıza böyle tutar ya, çocuk bilmez. Musa Aleyhisselam, Firavun da sakalları vardı. Firavun'la oynarken bir tokat atıyordu Firavun'a. Firavun böyle sersemliyordu. Ya diyordu hanım diyor bu, bu çocuk olmasın. Ya bu çocuk nereden olacak? Çok hain vuruyor bana diyordu. Bana çok hain vuruyor. Hakikaten Musa Aleyhisselam çok güçlü bir peygamberdi. Zaten gençliğinde o Kıpti'ye bir tokat attı da öldü ya. Bir tokatla <laughs> adam ölüyordu. O kadar güçlüydü yani. İşte ara ara böyle Firavun'a tokat atıyordu e, Musa Aleyhisselam. Bundan dolayı da Firavun Musa Aleyhisselam'dan şüpheleniyordu. Ne yönde şüpheleniyordu? Bu o çocuk ya bu ya bu kesin bu çocuk. En sonunda nasıl bir tokat attıysa dedi ki tamam ben kesin kanaat getirdim. Bu o çocuk benim saltanatımı alacak bu çocuk, ben bu çocuğu öldüreceğim dedi. Artık çıkış yolu yok. Asiye annemiz yapma etme, ne anlar bunda, ne akıl var bu çocuğa. Yok dedi, bu çok akıllı bir çocuk dedi. Bu bana çok hain vuruyor dedi. Çok hain vuruyor bana bu, bu, bu o çocuk. Sonradan olurdu olmazdı, çocuktu değildi, akıllıydı değildi derken Firavun dedi ki ben bu çocuğu imtihan edeceğim dedi. Akıllıysa bunu öldüreceğim, çocuksa bırakacağım. Firavun imtihan ediyor. Nasıl imtihan ediyor? Bir tarafa altın koydu. Altın paraları koydu, demirden parlıyor. Bir tarafa da ateş koydu ama kor ateş. Şimdi Firavun'un planı şu. Ben diyorum ki bu çocuk akıllı, Firavun diyor. Sen de diyorsun ki bu çocuk çocuksa kesinlikle ateşe gider. Öyle ya, harlı ya. Harlı daha böyle albenisi var. Çocuk ateşe daha gider. Çünkü orada hareket eden bir cisim var. Orada altın ama çocuk altından ne anlar? Çocuğa sen böyle efendim pırıltılı parıltılı bir şey göster. Onun, onu hoşuna gider. O onu sever. Neyse bu planı yaptı Firavun. Musa Aleyhisselam'ı bıraktığı gibi Musa Aleyhisselam koşa koşa altına doğru gidiyor. Allah! Firavun dedi ki arkasından dedi, ulan dedi sen dedi var ya. İşim bitti dedi oğlum dedi sen. Öldürecek. Cenab-ı Allah altına daha gitmeden yarı yoldan Allah dönderdi onu ateşe doğru. Firavun'un gözü Allah Allah gitti ateşe. Koru eliyle aldı. Ağzına attı koru. O pelteklik oradan geldi Musa Aleyhisselam'a. Firavun dedi ki çocuk bu dedi. Hiçbir şey anlamaz. Halbuki onu yaptıran Allah Celle Celaluhu. Çocuk değil akıllı, çocuk değil peygamber Allah gönderiyor da işte koruyan Allah koruyor kardeşlerim. Celle Celaluhu.